Merhaba arkadaşlar. Bugün Ne Alacağız kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ikinci el Apple Watch 6 mı alalım yoksa 2 0 Apple Watch SE mi alalım? Beraber sizle ona bakacağız. Beraber karar vereceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup gönderilerimi beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi öncelik olarak Apple Watch 6 videomu izlemişsinizdir diye umuyorum arkadaşlar. 0 ve ikinci el mi de. Zaten bunun sıfırını bulmak çok zor, çok güç. İkinci elde de yani şöyle eli yüzü düzgün 4000, 4200 liraya cihazlar bulduk arkadaşlar. Şimdi 5'e de var, 5.5'a da var, oralara çıkmıyoruz. Nasıl çıkmıyoruz? Orada yanlış fiyat politikaları var. Yani çünkü hani aynı üründen 4'e, 4200'e, 4300'e varken 5'e, 5.5'a saçma oluyor. Şimdi gelelim bir Apple Watch S'nin fiyatına bir bakalım. Arkadaşlar 44'lük üzerinden gidiyorum. Aynı şeyleri 40'lık üzerinde de düşünebilirsiniz, hesaplayabilirsiniz. Önce bu Apple Watch S'nin sıfır fiyatını bir saptayalım bakalım. Yani burada sıfır mı, bunu mu alalım, ikinci el 6 mı alalım mı? Sizle beraber bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine yan sekmeyi açtım gördüğünüz gibi hepsini. Şimdi hepsine tek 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 bakacağım, ondan sonra karar vereceğim. Geldim, hepsi burada da mavisi 4200 lira, siyahı da 4200 lira. Satıcı hepsi burada arkadaşlar. Ne zaman geliyormuş kargoya? 11 saat içinde verirseniz yarın kapımızda 0 saatimiz. 4200. Burada ne kadarmış? Burayı da hemen bir fiyata göre sıralayayım arkadaşlar. Kapat diyelim. Evet. 40 milim, 40 milim naylon kordonların parasını gördünüz arkadaşlar fiyatını. 3'ün fiyatını gördünüz. Üçlerimiz burada. 3000 lira. <laughs> Üçlerin fiyatına bak ya. S'nin 40'ı, 44'lük S'miz, evet. S 44. Ne oldu? Öbür taraftan biraz uygun kaldık. Yanlış mıyım arkadaşlar? Vay, Nike'da 4000 küsür liraymış. Evet arkadaşlar. Hepsi burada da 4200 liraya bulmuştuk. Daha uygununu bulduk. Onun için burayı kapatıyorum arkadaşlar. Bu amacımız zaten en uygununu, en hesaplısını bulmak ve ilanlara nasıl bakılır onu görmek. Şimdi geldik. Burada daha bir çılgın fiyat var mı diye buraya bakıyoruz arkadaşlar. 4079 MediaMarkt. MediaMarkt'ı zaten Başa almıştık. MediaMarkt'ın fiyatı uygun kaldı arkadaşlar. Teknosa'da da aynı paraymış. Teknosa benim önceki videolarımda da hatırlarsınız. Bu tarayıcımda açılmıyor. Nedense bu hatayı veriyor. Bu hatanın çözümü için de yardımcı olursanız sevinirim arkadaşlar. Ben aradım taradım bulamadım Teknosa 404 hatası. Evet arkadaşlar, Teknosa'da da kampanyaya girmiş 4079 lira S'nin sıfırı. Teknosa'da MediaMarkt'ta direkt gidip alabiliyoruz. Bakalım stok sorgulama. Mesela bu Nike'a baktık. Ankara'da sınırlı stok tükenmek üzere. Tükenmek üzere. Evet arkadaşlar, birçok yerde var. Daha da başka bakmayacağım sıfırına. Sonuç olarak 0 Apple Watch S'nin fiyatını 4079 liraya bulduk arkadaşlar. En ucuz. 4070, normalde 4400'dü. 4079'a bulduk. İkinci eli videomda kaça bulmuştuk? 4000 civarlarına bulmuştuk. Yani ikinci el Apple Watch 6 ile 0 Apple Watch S'nin fiyatı hemen hemen eşdeğer arkadaşlar. Burada biz ne yapacağız şimdi? Şuradan gelmiştir. Epeyimiz nerede? Epey burada. Arkadaşlar yine Epey'e giriyoruz. Hani Epey'i de ben seviyorum. Karşılaştır diyorum. Buraya diyor ki karşılaştırmaya eklenecek cihaz ekleyeceğiz. Diyoruz ki Apple Watch Series 6. Burası biraz gıcık olmuş. Direkt Apple Watch 6 yazınca çıkmıyor diye biliyorum arkadaşlar. 6 44'lük kırmızı olmasın. Karşılaştır dedim arkadaşlar. Şimdi ikisine bir bakalım hızlıca. Buradan ona göre beraber karar verelim arkadaşlar. Bu arada Apple Watch videomu da izlemişsinizdir. Bir tane çok uygun fiyata Apple Watch 3 bulmuştum. Hatta aramıştım gerçek mi sahte mi diye. Türkiye'nin en uygun fiyata garantili Apple Watch 3'ünü de aldım. Şu an kullanıyorum arkadaşlar. Aynı zamanda Apple Watch 6'm vardı. Onu da satmıştım. Aradaki farklara da başka bir videoda da değineceğim. Şimdi arkadaşlar geldik 6 ile S'nin arasındaki farka. Dahil depolamamız aynı. Zaten yanlış hatırlamıyorsam 5'te de 32, 4'te 16, şeyde de 8 diye hatırlıyorum. 3'te ya da 16'da olabilir. Ekranlar aynı arkadaşlar. Ne fark var? 6'da sürekli açık ekran var arkadaşlar. Sürekli açık. Ben mesela hiç kullanmadım sürekli açık. Bakın 5 kullandım, 6 kullandım. Sürekli açık hiç kullanmadım. Çünkü niye? Kolunu kaldırıyorsun zaten gösteriyor. Cihazlar akıllı. Evet. Çoğu şey aynı arkadaşlar. Aradaki farklarımız zaten Apple'ın sitesinde de görüyorsunuzdur. Buralarda hep aynı arkadaşlar.
Neyimiz var? EKG'miz var arkadaşlar. Ekstradan. 6'da EKG var. İkisi de aynı yılda çıktı. Zaten bakayım işlemcisinde de, işlemcide de farkımız olması lazım arkadaşlar. İşlemciyi nerede göstermiş? Biz atladık mı? Hızlı mı gittik işlemciyi? WatchOS diyor. Evet. Arkadaşlar S ile 6'nın arasında işlemci farkı var. EKG farkı var. Sürekli açık ekran farkı var. Tabii ki yine başka farklar da var. Hani göze gelecek gelmeyecek. Zaten S'nin eşdeğeri 5. Nasıl 5 diyeceksiniz? 5'in de S'den artıları var. Ama şu an biz 0S mi alalım, ikinci el 6 mı alalım arasındayız. Şimdi açık konuşacak olursak arkadaşlar, ben 5 kullanıyordum. 5'i sattım, 6 aldım. 6 alınca ne fark gördüm? 6'da böyle 5'teyken arada bir böyle ekranda yuvarlak Apple'ın dönen yuvarlak çiçek gibi bir şey var ya. Mesela o dönüyordu 5'te. 6'da hiç onu görmedim. EKG'yi bir kere denedim. Kullanmadım. Sürekli açık ekranı kullanmadım. Dedim ki 6 o zaman gereksiz. 3 alayım dedim. 6'ını sattım. Bu sefer sattıktan sonra bir hafta sonra tekrar dayanamadım. Uygun fiyatı da 3 bulamadım. Gittim tekrar 6 aldım arkadaşlar. Sonra o 6'yı da sattım. Şu an 3 kullanıyorum. Yine bir 6 bakıyorum. Uygun 5 ya da S gelirse yine alırım arkadaşlar. Hani ilgilenmeyi seviyorum. Zarar ettim mi? Zarar etmedim arkadaşlar saatlerde. Hani alsat da yapmadım ama örnek veriyorum. 1'i aldıysam 1250'ye sattım. 1250'ye aldıysam 1.5'a sattım. Yani öyle bir 200, 300, 400 karımız oldu. Arkadaşlar sizleri de fazla sıkmak istemiyorum. Videoda gördüğünüz üzere 0S ile ikinci el altının fiyatları eşdeğer. Aradaki farklar ortada. Ben size demiyorum ki sürekli açık ekran için almayın ama işlemci farkı var. EKG farkı var. Diğer şeyler aynı, yok düşme algılama falan filan. Başka aklıma da bir şey gelmiyor. Dahili depolamalar aynı. Karar size kalmış arkadaşlar. Eğer alacaksanız da videom bugün yayınlanacak. Bugün çektim videoyu da. Çektiğim gün hemen yayınlıyorum hızlıca. 4079 liraya alabilirsiniz. Hatta Vatan'da var mı bakalım bir. Vatan'da da genelde Vatan'da da bitiyor arkadaşlar. Uygun fiyatlı şeyler. Millet bekliyor mu sırada bilmiyorum ama. Mesela 3'ün fiyatı 3 lira. S'nin 44'lü 44'lük S 4079 diyor. Varmış. Arkadaşlar Vatan'da da var. Stoktaki mağazalara bakalım. 4, 3'ünü de hepsinden alabilirsiniz arkadaşlar gidip direkt. Bugün fiyat performans ürünümüz 0S ya da ikinci el 6. Karar size kalmış arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, gönderilerimi beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, iyi günler.